E, yükselen dolar kurundan dolayı e, sıfır bilgisayar fiyatları çok fazla yükseldi. Ondan dolayı da biz şu an e, ikinci el bilgisayarlara e, bakımlarını yapıp, onarımlarını yapıp tekrar piyasaya kazandırıyoruz. E, yaptığımız işlemlerde komple bakımları, iç temizlikleri, formatları, yazılımları tekrardan güncelleniyor. Tekrar kullanılabilir hale geliyor. E, bu sayede de vatandaşlarımız e, rahat bir şekilde hem bilgisayar sahibi oluyorlar hem de ekonomik yoldan rahatlamış oluyor bilgisayar konusunda. E, iki sene öncesinin teknolojisiyle şimdiki e, farklı, özellikleri farklı ama aynı parçalardan konuşacak olursak e, iki sene önce yaklaşık olarak on bin liraya toplanan bir e, iyi bir bilgisayar şu an yaklaşık otuz beş kırk bin lira civarına falan dayanmış gibi. E, sıfır olan e, sıfır da soran oluyor. İkinci el daha çok soruluyor. İkinci elin fiyatları daha ekonomik, daha uygun. E, fakat bir fırsatçılık olduğu için e, örnek veriyorum altı bin liraya sıfır aldıkları bilgisayarı on bin liraya satmak isteyen de oluyor. Bundan dolayı da genellikle daha fazla ikinci ele yöneliyor insanlar. İkincisi takas olayımız da var. Ee, örnek veriyorum, müşteri eski cihazını getirip yeni cihaz toplamak istiyor. Eski cihazının e, fiyatını belirliyoruz birlikte. Örnek veriyorum, e, fiyat farazi konuşuyorum. beş bin liralık bir cihaz toplanmış önceden. O cihazı biz e, mümkün mertebe müşteriyi kırmamak adına dört bin lira, dört bin beş yüz lira bandında alıp yeni bilgisayarında bu fiyatı düşüyoruz. Örnek veriyorum, on beş bin liralık bir cihaz toplandı. Eski cihazın dört buçuk dört civarında sayıp o günün şartlarında yeni bilgisayarın üzerine ekstra ödeme alıp yeni bilgisayarına kavuşturuyoruz. Eski bilgisayarın da bakımları yapılıyor tekrardan. Tekrar satışa konuluyor. Takas günümüzde tercih edilen bir dönemdeyiz şu an. Bir, sıfır bilgisayar almak istedikleri zaman elindekini çıkartmak istiyorlar. Hızlı bir satış olması için de bizi tercih ediyorlar. Gelip bize bu bilgisayar ne kadar ediyor, kaça alırsınız gibi sorduklarında biz de e, makul fiyatlar verip karşılığında yeni bilgisayarda değiştirmiş oluyoruz.